Merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bütçe sebep, faiz sonuç adlı bir temamız var. Bugün neden piyasaların bir ralli yapacağını, bu rallinin temel sebebinin ne olduğunu özetleyeceğim. Detaylara da gireceğim. Ufak anekdotlar da anlatacağım. Haydi başlayalım. Şimdi önce bir yorumda bulunmamız lazım. Bunu bir seri haline getireceğim. Yani gelecek yılın Mayıs'ına kadar bu bir seri olacak. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Şimdi enflasyon Amerika'da %2.4 seviyesinde. Buraya kadar okey. Faizler de %4.25 ile %4.5 seviyesinde. Buraya kadar da okey. Şimdi Trump göreve geldiğinden beri Powell'a faizi indir, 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 indir bu baskıyı kuruyor. Tamam, buraya kadar da okey. Ve göreve gelecek kişinin faizleri indirecek bir kişi olmasını da istediğini biliyoruz. Buraya kadar da okey. O zaman önümüzde yaklaşık olarak 3 tane senaryo oluşuyor. 3 tane senaryolardan ilki, eğer biz faizlerin gelecek yıl düşeceğini biliyorsak. Bunu nereden biliyoruz? Bunu da şuradan biliyoruz. Trump, Powell'ın görevinin 2026 15 Mayıs'ta biteceğinin farkında. O zaman piyasa, yani bankalar, firmalar, hane halkı önden riskli varlıkları, yani kriptoları, altını, gümüşü, Amerikan borsalarını almaya başlar. Çünkü gelecek dönemde Powell eğer faiz indirmezse, o zaman ne olur? Önden bir fiyatlama başlar. Yani beklenti önden alınır. Her halükarda faiz indirilmese bile ne olacak? Yani bugünden itibaren indirilmese bile biz gelecekte faizin ineceğini bileceğimiz için bugünden piyasayı satın alırız oyuncular olarak, piyasacılar olarak. O zaman riskli varlıkların yukarı gideceği beklentisi var. Bu bir. İkincisi ise şu anki mevcut yönetim faiz indirebilir. O zaman piyasalar yukarı gider. Buraya kadar da okey. Üçüncüsü ise hiçbir şey yapmaz. Yani hiçbir şey yapılmaz. FED hiçbir şey yapmaz ve hiçbir şey yapmadığı halde de beklenti yüzünden yukarı gidebilir. Bir tane kötü senaryo var. O kötü senaryo da şu. FED bu dönemde faizi arttırır mı? Arttırırsa işte o zaman bu 3 senaryo da çöpe gider. Bu bir ihtimal mi? Çok aşırı düşük bir ihtimal. Peki gelelim neden bu faizin inmesi isteniyor? Asıl mevzumuz bu. Yani bütçe ve faiz. Nedir bu? Şimdi Amerikan bütçesinde şöyle bir durum söz konusu. Bütçe açık veriyor. 1.9 trilyon bu sene için. Gelecek sene bütçesi için ise 2.7 ile 3 trilyon dolar arası açık vermesi bekleniyor. Yani yaklaşık bir 800 milyar dolar ile 1.3 trilyon dolar arası bir fazlalık var. Bu fazlalığı nereden karşılayacak Amerika? Tabii ki de borçlanacak. Tahvil çıkartacak. Peki buraya kadar da güzel. Peki bunu tahvilleri çıkarttığında faizler yükselmez mi? Evet, piyasaya tahvil satıyor ve bütçe açığını daha da derinleştiriyor. O zaman piyasa daha yüksek faiz istemez mi? İster. Ama işte burada nüans nokta gelecek senenin bütçesinin nasıl olacağı. Yani Trump nasıl bir bütçe belirliyor? Sürekli One Big Beautiful Bill diye bir sloganı var. Bu arada da 4 Temmuz'da, yani bugün bu videoyu izlediğiniz tarihte bütçe tasarısı onaylanacak.
Ama büyük tartışmalar var. Çünkü Trump diyor ki ben bütçe açığını genişleterek bütçe açığını kapatacağım diyor. Evet, çok aptalca bir fikir değil mi? Ama aptalca değil. Bir sebebi var. Şimdi Trump önce harcamalar kaleminde, yani harcamalar kaleminde doğrudan enflasyona etki edecek olan bir harcamayı bitiriyor. Yani sosyal yardımı kesiyor. Yaklaşık 1.3 trilyonluk bir sosyal yardım kaldırıyor. Gıda yardımı gibi diğer sosyal yardımları kaldırıyor. Buraya kadar okey, güzel. Peki bu parayı nereye harcayacak peki? Bu parayı askeriyeye, altyapıya, yani yatırıma yönelik bir harcama yapacak ve son olarak da faiz ödemelerini harcayacak. Peki faiz ödemelerini harcayacak ama faiz ödemelerini harcayacağı kısımda şöyle bir şey nüans konusu. O yüzden diyor Fed'e faizleri indir. İndir ki bütçenin faiz borçlanmaları, faiz ödemeleri düşsün. Yani bütçede o da bir eksik kalem yarat. Buraya kadar da güzel. Tamam, mantıklı. Ama bir tane konuda işte bunun aptalca olduğu söyleniyor. Trump vergide indirim yapacağını söylüyor. Yani bu normalde bütçe açığını çok büyük genişleten bir şey. Ama bir ekonomide Milton Friedman'ın dediği bir tabir vardır, terim. Taxation without representation. Yani şudur. Vergisiz vergilendirme gibi bir şey bu. Yani nasıl da diğer tabirle temsilsiz vergi demek. Ne demek bu? Yani aslında şunu yapıyor. Bunu Laffer Curve'den de görebilirsiniz. Laffer Curve'e baktığınızda vergi oranını düşürdüğünüzde vergi gelirinizin arttığını görebilirsiniz. Mantık şudur. Devlet doğrudan vergileri, yani gelir vergisi, kurumlar vergisi gibi gelirleri, bahşişlerden alınan vergi oranı aşağı çekiyor. Ne yapıyor? Tüketicinin ve firmanın eline daha fazla kaynak bırakıyor. Bu kaynak ya yatırıma dönecek ya da harcamaya dönecek. İşte burada eğer harcamaya dönerse firmalar, yani ekonomik aktivite daha çok büyüyecek. Ekonomik aktivite büyüyünce de şöyle bir şey ortaya çıkacak. Daha fazla firmalar satış yaptığı için, talep olduğu için daha fazla vergi verecek. Ve aynı şekilde hane halkı da bir harcama içerisine girdiği için devletin katkısıyla değil bu. Normal devletin yani harcama, bütçenin harcama kısmından değil, vergi indirimi kısmıyla halk, vatandaş doğrudan bir harcama yaptığı için daha fazla dolaylı vergi verecek. Aslında görünendeki o bütçe açığından nispeten daha az bir bütçe açığı olacak. Hem de faiz oranları indiğinde bu ekonomik aktivite daha da canlanacak. Hem de bütçe açığındaki bu borçların faiz ödemelerinin de faizleri düşmeye, yani ödemeleri de düşmeye başlayacak. Yani bir taşla birkaç kuş vurmuş oluyor bu şekilde. Yani herhangi bir devlet politikacısı size şu vaatte bulunursa, ben gelir vergisini düşürüyorum, kurumlar vergisini düşürüyorum diyorsa bilin ki burada bir sihirli değnek vardır. O sihirli değnek sizden daha yüksek vergi toplar. Yani çalıştıkça daha fazla vergi verirsiniz. Çünkü yatırıma harcayacağınız ve harcamalara harcayacağınız para kaynak elinizde vergi vermeniz için daha çok olduğu için siz bunu harcayarak aslında hem dolaylı vergi olarak hem de doğrudan vergi olarak daha yüksek, yani cebinizden daha fazla vergi çıkartmış olacaksınız. Evet, oran olarak belki düşük olacak ama devlet daha fazla vergi geliri elde etmiş olacak. İşte buradaki temel amaç bu. Yani Trump yönetimi bir sihirli değnek yapıyor. Bütün kongredeki kavgalara, tartışmalara rağmen Bu olacak. Ama burada önemli bir husus var. Önemli husus da gümrük tarifelerinin durumu. Gümrük tarifelerinden hesaplamalarıma göre yıllık 300 milyar dolar gibi bir gelir elde ediyor Amerikan hazinesi. 10 yılda 3 trilyon yapıyor. Evet, bunun kalıcı olması güzel. Bu arada 9 Temmuz'da da gümrük tarifeleri tekrardan yürürlüğe girecek. Orada nasıl bir anlaşma olacak? Orası belirsizlik yaratıyor ama gördüğümüz kadarıyla yavaş yavaş ülkelerle anlaşılıyor. Yani yine gerilimin dozajının yukarıdan başlayıp aşağı indi. Burada şöyle bir husus var. Yine benim hesaplamalarıma göre Amerikan enflasyonu şu anda 2.4. Gelecek yılı bu aylarda daha doğrusu yani Haziran, Temmuz yaz aylarında yaklaşık 0.75 puanlık bir ortalama bir artış yaşayacak. Yani 3.1 3.2 diyebiliriz ona. Aslında yani bir örneklem yani bir aralık veriyor aslında benim yani hesaplamam. %0.5 ile 1.5 arası diyor. Ama birinin ortalamasını aldığım için ben 0.75 diyorum. Onu da yuvarlayıp 3.1 3.2'lik bir enflasyon oluşacak. O zaman ben şunu beklerim. En azından faiz indirimlerinin 4.5 seviyesinden 3.2'ye gelecekse bir 3.5 seviyesine inmesini beklerim. Her faiz indirimini de 25 baz puan olarak hesaplarsak 4 faiz indirimi beklerim. Peki piyasa ne bekliyor? Bir de buna bakalım. Piyasa beklentilerine baktığımda Eylül ayında bir faiz indirimi bekleniyor. Yani bu yıl için. Sonrasında Ekim'de ve Aralık'ta da bekleniyor. Zaten bunlar 75 baz puan yapar. Ve gelecek yılın Mart ayında da bir tane bekleniyor. Yani totalde %1'lik 100 baz puanlık bir faiz indirimi bekleniyor. Eğer Powell yönetimi bunu yaparsa zaten Fed'in, yani daha doğrusu Trump'ın getirmiş olduğu Fed başkanının faiz indirmesine gerek kalmayacak. Çünkü enflasyon birazcık yükselecek. Benim şahsi görüşüm Fed bunun belki 2 tanesini belki de 3 tanesini yapacak gibi görünüyor. Çünkü şöyle bir tartışma söz konusu. Gümrük tarifelerinin herkes şunun kanaatinde, ben de o kanaatteyim. Tek seferlik bir enflasyon artışı yaşatacak. Sonrasında birazcık enflasyonda düşüş yaşatacak. Yani önce fiyatlara yedirilecek, sonra yavaş yavaş piyasa bunu zamanla kabul edecek. Sonra enflasyon düşecek ama ilk bir enflasyon artışı yaşanacağı muhakkak ki herkes tarafından kabul ediliyor. Bu Amerikan yönetimi tarafından da kabul ediliyor. Buraya kadar da okey. Ama şu olma ihtimali yok diyemem. Eğer ki Trump yönetimi 2015, daha doğrusu 2015 demeyeyim, özür dilerim. 2026 15 Mayıs'tan sonra göreve gelecek olan Fed Başkanı hayır ben faizi enflasyonun da altına çekiyorum derse, işte biz buna NAS dönemi diyoruz Türkiye'de. Amerika dünyaya nasıl yaşatır? Bitcoin, Amerikan borsaları, altın, gümüş, emtialar uçar. Bakın uçar diyorum. Uçar. Kötü bir fiyatlama olur. Tabii bunun sonrası büyük yıkım. Zaten görüyorsunuz. Daha yüksek faiz verme ama piyasa bir cennet yaşar. Peki bunun ben beklentisi içerisinde miyim? Hayır değilim. Ama bunun yaşanma ihtimali var mı? %20 veriyorum buna. Benim beklentim Fed'in Temmuz ayında bu yıl için faizi pas geçmesi. Eylül'de, Ekim'de büyük ihtimal Ekim olacağını düşünüyorum ben bunun. Ekim'de bir Faiz indirimine gideceği, sonrası Mart'ta gideceği yönünde iki tane yani. Sonrası Amerikan başkanının seçmiş olduğu, Trump'ın seçmiş olduğu başkanın iki tane yapacağı yönünde. Yani totalde bir. Çünkü biz bu gümrük tarifeleri yüzünden ve belirsizlikler yüzünden enflasyon yaşayacağız. Bu aşikar. Ama bunun bütçe kısmında biz normalde şunu biliyoruz ya. Ya tahvil normalde şöyle olur. Tahvil faizi eğer gelecek senenin bütçesi daha çok borçlanacaksa tahvil faizi seneye daha yüksek olacaktır. O zaman ben bugün tahvil faizi almamın, kağıt almamın bir manası yok. Çünkü elimdeki tahvil faizi atıyorum 4,5, seneye 5 olacak. Ben %0,5 puan 10 yıldan ne yapar? %5 zararda olurum. Hiç gerek yok değil mi? Ama dediğim o taxation without representation, yani Milton Friedman'ın da dediği gibi seni temsiliyetsiz vergilendirmeye yarattığı zaman sana bir de bunu faizle düşürerek yaptığı zaman aslında senden daha çok vergi topluyor devlet. İşte o zaman ben şunu bilebilirim. Gelecek sene bu bütçe açığı çok da yükselmeyecek. Yani bu sene 1.9, gelecek sene belki de 2. Bunu göreceğiz. Durum bu. Ne çıkartıyoruz buradan? Ben bunu gelecek senenin 2026'nın Mayıs'ına kadar adım adım takip edeceğim her videomda. Ne çıkartıyoruz? Adım adım şuna gidiyoruz. Biz riskli varlıkların olduğu piyasalarda iyi bir rally bekliyoruz. Ne olursa olsun tek bir koşulumuz var. Mevcut Merkez Bankası Başkanı Powell faiz arttırmasın. Ellemezse bile beklentiyle bile piyasalar yukarı gidecektir. Bakın beklentiyle bile diyorum. Yorumum bu. Umarım ne demek istediğimi anlamışsındır. Anlamadığınız şeyleri lütfen ve tartışmak istediğiniz şeyleri de lütfen yorumlarda yazın. Birlikte tartışalım. Bu haftalık bu kadar ve şimdi piyasaları yorumlayayım. Bitcoin'le başlıyorum. Bitcoin şu an 110 bin doları test ediyor. Ben buradan rally zaten başladı artık. Benim şahsi görüşüm 98 bin dolardayken rally başladı. Ben buradan ilk etapta minimum 135 bin dolara kadar bir beklentim var. Minimum diyorum 135 bin dolara kadar. 135 bin dolardan sonra da yukarı gidebiliriz. Nereye gidebiliriz? Takribi 160 bin dolara da gidebiliriz ama konjonktür buna pek uygun değil. Yani faiz indirimiyle alakalı tartışmalar var, o yüzden uygun değil diyorum. Ama benim gördüğüm kadarıyla ilk gideceğimiz yer 135 bin dolar. Sonra bir düzeltme. Nerede duracağını bilmiyorum düzeltmenin tabii ki de. Ama ilk beklentim dediğim gibi yükselişin biteceği noktalar 135 bin dolar ya da 160 bin dolar olduğunu düşünüyorum. Sonra iki seviyenin herhangi birini durduktan sonra bir düzeltme periyodu. Düzeltme periyodundan sonra da tekrardan bir yukarı gidiş. Bu takribi 170 bin ile 180 bin dolar arasında biten bir dalga hareketi olacak. Son dalga. Sonrasında ben piyasada derin bir düzeltme bekliyorum. Yani şöyle söyleyebilirim. Bu önümüzdeki, ben şu an Temmuz ayındayız. Bu yükseliş dalgasının ömrünün 2 ay olduğunu farz edersek 98 bin dolardan başlayan rally'nin 2 ay olduğunu farz edersek Temmuz Ağustos yapar. Eylül'de bir faiz indirimi geldikten sonra, özellikle faiz indirimi geldikten sonra eğer Eylül'de gelecekse, ben Ekim diyorum ama gelecekse 3 ayda sürebilir bu arada 135 bin veya 160 bin dolarlık serüven. Gelecekse bir düzeltme hareketi faiz indirimi geldikten sonra. Sonra 2 aylık bir periyot daha. Ekim Kasım diyelim ona da. Eylül Ekim diyelim hatta. Sonra Kasım Aralık'ta bir son ralli daha Ocağa kadar, belki Şubat'a kadar 170 bin 180 bin dolara kadar diyorum ben. Bitcoin'deki benim şahsi beklentim bu. Şimdiden long pozisyonumu 104 binlerde 105 binlerde açtım. Bekliyorum. Kapatmayacağım da. Stop da koymayacağım. Teminatla arkasını güçlendirebilirim. Düştükçe alabilirim. Benim beklentim bu yönde çünkü. İyi bir para kazanacağımı düşünüyorum. Bunları yatırım tavsiyesi niteliğinde de söylemiyorum bu arada. Bunlar tamamen benim şahsi beklentilerim ama Bitcoin'de görülen bu. Hesapladığım bu. Evet, Bitcoin'i geçtim. Gelelim altına. Altında şöyle bir husus var. Altın da aynı şekilde bu yükselişten nasibini alacaktır. Yani faiz indirim beklentisi veyahut da faiz indiriminden kaynaklı bir yükselişin faydasını alacaktır ama oradaki önemli husus bir belirsizlik var. Rusya-Ukrayna arasında bir barış ya da bir ateşkes olacak. Olacaksa bile bu mevcut ateşkesin süresi ne kadar olacak? Bu çok büyük bir muamma. Şu anda Trump bununla alakalı görüşmeler yapıyor. Bir sonuç çıkmadı ama ben bunun sonucunun buradan bir barış ya da bir ateşkes çıkacağını düşünüyorum. O yüzden bunu tam hesaplamadım ama yani takribi olarak 4000 ons altın bir beklentim var. Ama bu gelir mi? Tabii ki de bu belirsizlik bunu zaten getirtmiyor. Yani fiyatlanmıyor daha doğrusu. Durum bu. Bu da bir yatırım tavsiyesi niteliğinde değil ama tabii şu var. Eğer barış çıkarsa önce bir düşeriz. Veya da ateşkes çıkarsa düşeriz. Ateşkes çıkmasını çok isterim. Dünyanın seyri açısından da isterim. Yani sadece burada sebep para kazanmak değil. Burada dünyanın barış sağlaması da hepimiz için çok değerli. Benim beklentim, temennim bu yönde. Bunları da bir yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum. Ama şu anda görünen de bir barış çıkacağı yönünde. Umarım barış çıkar ve herkes mutlu olur. Altın yatırımcısı biraz üzülsün ama barış çıksın dünyada diye düşünüyorum. Evet, geçtim. Dolar TL'ye gelelim. Dolar TL'de herhangi bir beklentim yok. Yani şöyle uçacak kaçacak bir beklentim yok. Oradaki tek önemli husus kur korumalı mevduattaki para. Bugün o veri de açıklandı. 13.8 milyar dolarlara falan indik sanırım ya da 5, 13,5 milyar dolarlara. Rezervlerdeki paramız da bir 28 milyar dolarlarda. Yani hala o riskimiz, kur riskimiz yok ama kur korumalı mevduattan çıkacak karşılayacak paramız var. Ama tabii nette 15 milyar dolar gibi paramız var aslında. En net haliyle, en salt haliyle. O sebeple şimdilik benim yıl sonu beklentim, bu da bir tavsiye değil tabii ki de yatırım olarak, 43. 43'ün üzerini biz çok zor görürüz yani 44-45 maksimum yani ama 43 benim beklentim diyorum. Dolarda da bir hareket yok. Geçtim borsaya geldim. Borsa 30 Haziran'daki CHP'nin kurultay davası 8 Eylül'e ertelendikten sonra yukarı gitti. Yani 230 dolarlardan Borsa İstanbul 100 dolar bazında 260 dolara gitti. İyi bir getiri mi? İyi bir getiri. Şimdi bu yükselişin devamını anlayabilmemiz için, önceki videomda da söyledim gerçi ama anlayabilmemiz için önce ben bu yükselişin 290 dolara kadar gitmesini görmek isterim. Gerçek bir yükseliş mi yoksa piyasa şimdilik bir şey mi kutluyor? Bunu anlamanın tek yolu bu. Yani 290 dolarları görmek.
Görür müyüz? Bilmiyorum. Piyasa benden daha çok şey biliyor. Yani bu bir siyasi olay sonuçta. İçeriden bilgi sızıyor olma ihtimali var yargı sürecinde alakalı. Bunu bilmeyiz. Sızmıyor da olabilir tabii ki de ama burada ben emin değilim. Tabii ki de uzun vadeli hedefim 400 dolar. Onu her türlü koruyorum. O korumaya devam. 400 dolardan vazgeçmiyorum. Ama şu endişem var. Yani 30 Haziran'da dava ertelendi 8 Eylül'e. Yani yaklaşık 2 aylık bir süreç var. Eğer ki 2 aylık sürecin sonunda da, bunu siyasetçiler ve hukukçular daha iyi bilir, sonunda tekrar bir erteleme veya davanın beraati gibi veyahut da sonrasında istinaf gibi durumlar olursa, çünkü şu an borsanın hiçbir engeli yok. Faiz indirim süreci de başlayacak bu sene, bu sene demişim, özür dilerim. Bu ay büyük ihtimalle Merkez Bankası tarafından. O sebeple tek engel şu an bu siyasi engel var gibi duruyor. Kuru korumalı da var ama artık kuru korumalıdaki mevduattaki parayı da çok takan yok diyorum. Çünkü 13 milyar dolarlara kadar düştü. Bu arada o Mehmet Şimşek'in iyi bir başarısıdır. Çünkü geldiğinde göreve 145 milyar dolarlık bir bakiyesi vardı onun. 130 muydu? Hayır, 145'ti evet. Ya işte 13 milyar dolarlara kadar indirdi. Yani diyeceğim şu ki Borsa İstanbul'daki tek gördüğüm hukuki süreç. Hukuki süreçten sonra eğer bu bilgi önden gelirse zaten deriz ki yani 290 dolar ve üzerinde görürsek o zaman bu davanın erteleneceğini veya başka tarihe erteleneceğini veyahut da beraat çıkacağını veya istinafa gideceğini önden bilenler şimdilik bunu halının altına süpürüyor diyebilirim. Tabii bunu yatırım tavsiyesi niteliğinde söylemiyorum. Bunlar sadece benim naçizane görüşlerimdir. Borsa yorumum da bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Anlattığım konularla alakalı olarak görüşleriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Birlikte konuşalım, birlikte tartışalım. Ve bir de son kez sizden bir şey rica ediyorum. Videoyu beğenmeyi tabii ki de unutmayın. Ve bir de bu kanal çok yeni. Bu kanala abone olursanız ve eşinize dostunuza anlatırsanız birlikte daha kolay büyüyebiliriz. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Unutmayın, ekonomi yalnızca rakamlardan ibaret değildir. Aynı zamanda sizin hayatınız.